Sözlerime başlarken dün Gürcistan'da seyir halindeki askeri kargo uçağının düşmesi sonucu yaşamını yitiren yirmi insanın acılı ailelerine ve tüm sevenlerine başsağlığı dileklerimizi iletmek istiyorum. Şimdi olayın hassasiyeti ve halen araştırmaların sürdüğünün ifade edilmesi nedeniyle daha fazlasını şimdilik söylemeyeceğim. Ama büyük bir dikkatle takip edeceğimizi, örneğin elli yaşın üstünde olan bu uçağın Suudi Arabistan'dan ikinci el olarak satın alıp kullanıldığı gibi iddialara dair bilgilerin resmi kaynaklarca değerlendirilip açık şeffaf biçimde topluma sunulacağını umuyorum, bekliyorum. Bu kadar kolay can kayıpları yaşamayacağımız, bu kadar kolay ölümlerin yaşanmayacağı bir ülke yaratmak zorunda olduğumuzu bir kez daha bizlere hatırlatan acı bir örnekle karşı karşıyayız. Şimdi değerli basın emekçileri, dün Yeni Şafak gazetesinin manşeti asrın vurgunu diyordu ve dört bin sayfalık bir iddianamenin hazırlanacağını söylüyordu. Arkasından Akın Gürlek'in, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in bir basın toplantısı yapacağı haberi düştü ve aylardır haklarında bir iddianame hazırlanmadan cezaevinde tutulan Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere seçilmiş belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, belediye bürokratlarının arasında olduğu çok sayıda insan için bir iddianame hazırlandı. Şimdi önce şunu sormak istiyorum. Bir Cumhuriyet Başsavcısı neden basın toplantısı gerçekleştirir? Yani bu davanın basın sözcüsü müsünüz? Cumhuriyet Başsavcısının görevi herhangi bir kuşkuya yer bırakmayacak, mümkün olduğunca kuvvetli delillerle güçlendirilmiş hukuki bir iddianameyi hazırlamaktır. Ama dosyasıyla, iddianamesiyle konuşmak yerine basının karşısına geçen bir Cumhuriyet Başsavcısıyla karşı karşıyayız. Hiç lafı eğip bükmeden soracağım. Yani biz niye on yılda bir aynı filmleri tekrar tekrar izlemek zorunda kalıyoruz değerli arkadaşlar? Yani şimdi hemen iddianamenin sayfa sayısı, işte sanıkların sayısı, bunlar ortada çok büyük bir suç örgütü olduğu görüntüsünü verebilmek için arka arkaya servis ediliyor. Ben hemen on yıl, on beş yıl önceki gazetelere dönüp baktığımızda ne görüyoruz? Ergenekon kumpas davası diye bugün adlandırılan davada iki bin dört yüz elli beş sayfa iddianame deniyordu. üç yüz doksan altı sanıklı dava deniyordu. Şimdi bugün işte yaklaşık dört bin, üç bin yedi yüz otuz dokuz sayfalık iddianamede yüz beşi tutuklu, dört yüz altmış şüphelinin ifadesi olan bir iddianameden söz ediliyor. Şimdi bu mudur mesela? Bizim bir iddianameyi değerlendirme kıstasımız bu mu olmalıdır? Ben başsavcılığın basın mensuplarına söylediği sözleri elimden geldiğince dikkatli biçimde okumaya çalıştım. Çok açık söyleyeceğim. Kendini savunmak için, kamuoyunu hazırlamak için, masumiyet karinesini ortadan kaldırır bir biçimde toplumsal rıza üretmek için konuşan bir insanla karşı karşıyayız. Dosya içinde somut deliller olduğunu söylüyor. Terör soruşturmasının devam ettiğini, casusluk soruşturmasının ayrıca yapılacağını söylüyor. Değerli arkadaşlar, bu iddianame kabul edildi mi? Yani bu dosya üzerindeki gizlilik kararı, soruşturmanın gizliliği kararı kaldırıldı mı? Hakkındaki kısıtlama kaldırıldı mı? Ama başsavcı, başsavcıdan önce yandaş basın ve arkasından bütün basın yayın organları maşallah iddianame üzerine konuşmalar yapıyorlar. Bakın daha kabul edilmemiş bir iddianameyi biz gazete sayfalarında okuyoruz. Daha kabul edilememiş bir iddianameyi yazan kişi basın toplantısı yapıyor ve bütün kamuoyu bunun üzerine konuşuyor. Bakın ben hukukçu değilim ama yıllardır bu memlekette yaşayan her duyarlı yurttaş gibi çok sayıda iddianame okudum. Hakkında çok sayıda iddianame de hazırlandı. Yani bir iddianame en azından şekil şartlar açısından uygun olmalıdır. Kanunda yeri var. Bir iddianame hangi özellikleri taşır? Hatta şöyle kullanır hukukçular. Ya adil değilsen bile adil görünmeye çalışırsın. Ama bizim karşı karşıya olduğumuz tablo, ya gerçekten şunu söylüyorlar. Bizim adil olmak gibi bir derdimiz yok. Adil görünmek gibi bir derdimiz bile yok. Yani her şey göstere göstere yapılıyor. Ya iddianame diye basına düşen şeye bakıyoruz. Neler yok ki? Cumhuriyet Başsavcılığının adı yok, hitap yok, imza yok, mühür bilgisi yok, soruşturma numarası yok, esas numarası yok. Ya iddianame numarası bile yok. Ama daha ortada iddianame yokken gazetede iddianamenin kendisi haber yapılmış. Arkasına iddianame diye karşımıza çıkarılan şey, hani en basit lafı söyleyeceğim ya. Hakimler, savcılar kararlarıyla konuşur diye bir laf var. Hiç kimse hatırlamıyor mu bunu? E tabi böyle olunca başsavcı da basın sözcüsüne dönüşüyor. Bakın bir noktayı daha vurgulamam lazım. Geçtiğimiz hafta Sayın Özgür Özel, Akın Gürlek ile ilgili bir takım ifşaatlarda bulundu. Zaten olağan şartlarda bu ifşaatlar yapıldığı andan itibaren Akın Gürlek'in hala bu dosyada görev yapabiliyor olması, hatta hala bu ülkede savcılık yapabiliyor olması en azından üzerine konuşulması, tartışılması gereken bir konudur.
Ama bu hareketli gündem içerisinde hop onlar da unutturuldu. E şimdi benim çıkıp da Akın Gürlek daha önce bakan yardımcısıydı. Bu ülkede yürütmenin bir unsuru iken doğrudan siyaseti dizayn etmekle ilgili bir görev alarak Cumhuriyet Başsavcısı olarak atanmıştı. Böyle birisinin adil olmasını beklemek mantıklı mı diye sormam ne kadar anlam ifade ediyor bilmiyorum. Ama kelimenin gerçek anlamıyla daha en başta düğme yanlış iliklenmiş, arkasından gidiyor. Değerli yurttaşlar, kimse ne bu halkı kandırsın, ne kendini kandırsın, ne biz kendi kendimizi kandıralım. Bazı gerçeklerin ısrarla altını çizmeye devam edelim. Bugün açıklanan bu iddianame, Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun çıkar amaçlı suç örgütü lideri olduğunu iddia ediyor. Bu ithamla hazırlanmış. Çok net ifade ediyorum. Hiç tereddütsüz ifade ediyorum. Bu hukuki değil, siyasi temelli bir davadır. Nokta. Bu dava hukuki temelli değil, siyasi temelli bir davadır. Bakın, bütün yurttaşlarımız bilsin, duysun. Biz siyasilerin yargılanmasına karşı çıkmıyoruz. Elbette ki siyasiler de yargılansın. Ama siyasilerin partisine göre ya da Erdoğan'ı yenebilme ihtimaline göre yargılanmasına karşı çıkıyoruz. Yani suç işleniyor deniyor. Aynı suçların işlendiğini iddia edildiği bir yerde yalnızca birileri suç isnadıyla karşılaşıyor. Öbür taraf iktidara yakın olanlar, saray bahçesinde gezenler, eğlenenler, yiyenler, içenler, bunlar hakkında bir suç isnadı bile yok. Şimdi kanun önünde eşitlikten söz edilebilir mi? Türkiye'de yargının özeti maalesef bu. Bakın soruyorum ya. Gerçekten bu iktidara, iktidarın temsilcilerine ya da bu iktidarın yalanlarına inanan yüreği temiz tüm yurttaşlarımıza soruyorum. Kendi bakanlığına dezenfektan satan Ruhsar Hanım nerede ya? Onun hakkındaki iddianame nerede? Nerede yargılandı? Hangi cezaevinde yatıyor? Çıkın cevap verin ya. Kartalkaya'da o katliamın sorumlularından bir tanesi olan Turizm Bakanı hakkındaki iddianame nerede? Arkadaşlar, Yeni Doğan çetesi döneminde İstanbul İl Sağlık Müdürü olan kişi bırakın yargılanmayı bakan yapıldı bu ülkede ya. Bu mu adalet? Bu mu kanun önünde eşitlik? Bu mu hukuk? Buna inanmamızı mı bekliyorsunuz? Gerçekten başka hiçbir soru sormaya gerek duymuyorum ya. Herkes kendine şunu sorsun. Bakın bütün siyasiler yargılanabilir.
Hukukun bağımsız işlediği, adaletin tesis edildiği bir ülkede kim suç işliyorsa işlediği suçun cezasını çeksin. Ama bunun için önce, bunun için önce kendi bakanlığını dolandıran bakan, üstelik görevden aldığınız bakan, kendi bakanlığını dolandırdığı için, kendi bakanlığına kendi mallarını sattığı için görevden aldığınız bakan nerede yargılandı kardeşim? Yahu Melih Gökçek'in yargılanmadığı ülkede siz kimi yargılayabilirsiniz ya? Kim inanır? Melih Gökçek'in yargılanmadığı bir ülkede belediye başkanlarının hırsızlık nedeniyle, yolsuzluk nedeniyle yargılandığına kim inanır? Soruyorum şimdi, bu böyle bir ülkede biz bu yargı kararlarına mı itibar edeceğiz? Şimdi diyelim ki bu Akın Gürlek'in yazdığı iddianamede mahkeme sürdü ki belli ki yıllarca sürecek. Onun için hazırlanmış. Yıllarca insanların davası sürsün, sonunda ne olacağına bakarız diye hazırlanmış. Ama diyelim ki buradan bir karar çıktı, mahkumiyet kararı çıktı. Şimdi biz buna inanacak mıyız? Hukukun gereğidir deyip saygı mı duyacağız? Peki mesela Akın Gürlek'in açtığı davadaki karar uygulanacak ama memlekette Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmayacak, öyle mi? Soruyorum ya, bu mahkemelerin verdiği kararların uygulanmasını ama Anayasa Mahkemesi kararlarının ayaklar altına alınmasını içine sindirebilen var mı? Seçilmiş milletvekili ya, üç kere hakkında Anayasa Mahkemesi karar verdi. Hala cezaevinde esir tutuyorsunuz. Selahattin Demirtaş hakkında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karar verdi. Hala cezaevinde. Osman Kavala, Tayfun Kahraman, Mine Özerden. Sayısız siyasetçi. Yani gazeteciler hapiste, komedyen hapiste ya. Memlekette komedyenleri hapse atıyorsunuz ya. Espri yaptı diye, espriye güldü diye insanları hapse atıyorsunuz. Ama öbür tarafta kadın katilleri sokakta gezmiyor mu arkadaşlar? Mafya çeteleri sokakta gezmiyor mu? Uyuşturucu tüccarları sokakta gezmiyor mu? Kiralık katiller sokakta gezmiyor mu? Hangi adaletten, hangi yargıdan bahsediyorsunuz? Hukuku ortadan kaldırmışsınız. Şimdi hukuka saygı duymak gerekir diye millete ders vermeye çalışıyorsunuz. Bakın çok açık söyleyeceğim. Biz bunları daha önce gördük. Heykeli dikilecek savcı diye arkasında durdukları kişinin nerede olduğu belli değil. Zamanında çıkıp burada kürsülerde ben bu davanın savcısıyım diye bağıranlar bugün o lafların hatırlanmaması için elinden geleni yapıyorlar. Aynısını tekrar yaşıyoruz. Aynısını tekrar yaşıyoruz ve bu ülkeye yazık ediyorlar. Bu ülke insanına yazık ediyorlar. İsyanımız bunadır. Ülke iyiye, güzele, doğruya, hakka, adalete, hukuka yürüsün de bedeli neyse öderiz ya.
Ama burada tam tersi bir otoriterliğin inşası, tam tersi bir baskıcı toplumun sindirilmesi, insanların bunu kabul etmesi için yargıyı basit bir sopaya çevirdiler. Bakın dün Sayın Ahmet Özer tahliye edildi. Esenyurt Belediye Başkanı. Bir yıl aşkın süredir cezaevinde. Bir kere net söyleyeyim. Tahliye edilmesine son derece mutluyuz. Zaten hukuksuz biçimde alınmıştı. Yine siyasi gerekçelerle tutuklanmıştı. Uyduruk gerekçelerle bir yıldan fazla ömrünün bir yılını çekip aldılar, cezaevine attılar. Şimdi dün tahliye edildi. Ama arkadaşlar ortada bir garabet yok mu ya? Ya tam bu iddianamenin açıklandığı gün tahliye edilmesinde, hatta çıkarken Devlet Bahçeli'ye teşekkür etmesinde bir garabet yok mu? Bunları söylemeyelim mi? Bunlar normal mi görülsün? Bakın tekrar ediyorum. İyi ki tahliye edildi. Kendisine, sevenlerine, ailesine, tüm Esenyurtlara, tüm ülkeye geçmiş olsun. İnşallah bir an önce o kayyum garabeti hem Esenyurt'ta hem bütün ülkede biter. Ama ya bu kadar, bu kadar hukukun araçsallaştırıldığı, bu kadar basit bir enstrümana çevrildiği başka bir dönemi gerçekten bu ülke yaşamadı. Değerli arkadaşlar, bu hukuksuzluk ortamında mecliste bütçe tartışıyoruz ve gerçekten aslında adaletsizlik diyelim, bu adaletsizliğin ülkenin tümünü sarıp sarmaladığını, bu adaletsizliğin bir kara bulut gibi ülkenin üstüne çöktüğünü aynı zamanda meclisteki bütçe görüşmelerinden de takip edebilirsiniz. Şimdi dün İngiliz Mehmet diyorlar ya, Mehmet Şimşek'e. Bakın ne diyor. Vergi harcamalarını düşürdük diyor. iki bin yirmi altıda vergi harcamalarına bir trilyon doksan iki milyar lirası asgari ücretin vergi dışı bırakılmasından kaynaklandı. Asgari ücrete vergi mi istiyorsunuz yoksa diyor. Vergi harcamalarının üçte biri asgari ücretin vergi dışında bırakılmasıyla ilgiliymiş. Çiftçilerin tarımsal faaliyetlerinin desteklenmesi için ayrılan pay iki yüz altmış iki milyar. Çiftçilerimizin vergisini mi arttıralım? Vergi borcu siliniyor dediğiniz bunlar. Çünkü bunların dışında vergi borcu silinmez. Bunların hepsi kanunla yapılıyor. Hiçbirine benim müdahalem yok. Şimdi arkadaşlar bakın çok dikkat. Yani ne diyor biliyor musunuz bu aslında? Diyor ki biz diyor vergi harcamaları düşürmedik diyor aslında. Biz onu diyor asgari ücret diye verdik diyor. Aslında diyor onu köylüyü kalkındırmak için verdik. Hatırlayın aynı şeyi emekliler için dediler. E Y T çıktıktan sonra çok emekli oldu memlekette, o yüzden bu ekonomik kriz yaşanıyor falan. Arkadaşlar ben hayatımda hiç bu kadar rahat yalan söyleyen insanlar görmedim.
Yani her bütçe döneminde gerçekten İngiliz Mehmet'ten masallar dinliyoruz. Anti Robin Hood diyorum ben buna. Robin Hood'un tersi. Robin Hood biliyorsunuz zenginlerden alıp yoksullara veriyor. Bunun bütün derdi yoksullardan alıp zenginlere vermek. Bütün derdi emeğiyle, alın teriyle çalışan namuslu, onurlu insanlar daha az alsınlar. Ben onların payını alayım, zenginlere götüreyim. Şimdi burada ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında patronların vergileri siliniyor ya sürekli. Hepimiz biliyoruz değil mi? Sürekli vergi affı, vergi indirimi. Onu diyor ben yapmıyorum diyor. Kanunlar yapıyor diyor. Benimle ilgisi yok. Buna inanan var mı? Ya Mehmet Şimşek'in bu süreçlerde hiçbir dahili yok. O beşli çetelerin, on beşli çetelerin, kırk haramilerin vergilerini silinmesinde Mehmet Şimşek'in onayı yoktur. Meclis kendi kendisine böyle kararlar alıyor. Mehmet Şimşek ne yapıyormuş? O asgari ücretliden vergi almıyormuş. Köylüden vergi almıyormuş. Gerçekten çok net söylüyorum. Bu patronlar vergiden kaçınmak diyorlar. Vergi kaçırmak demez onlar. Çok kibarlar biliyorsunuz. Vergiden kaçınmak. Bu vergiden kaçınanların üstadı azamı İngiliz Mehmet'tir. Hepsi bunun onayıyla gerçekleşiyor. <coughs> Değerli arkadaşlar, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bütçesi vardır. Bu vesileyle dikkatinize sunmak istiyorum. iki bin yirmi üç yılında her gün altı işçi ölüyorken Türkiye'de iş müfettişi sayısı dokuz yüz on yedi idi. iki bin yirmi beşte her gün altı işçi katlediliyor diyeceğim. İş müfettişi sayısı sekiz yüz seksen dokuza düşmüş. Değerli yurttaşlar bakın. Gerçekten bu ülkede artık ölüm o kadar ucuz ki, insan hayatı o kadar ucuz ki, can o kadar ucuz ki rakamla ifade ediliyor ve hiçbir anlam kalmıyor. Bakın bu şu demek. Her gün evinden işine giden, her gün evinden işine ekmek parası için giden, bu ülkenin en temiz, en dürüst, en onurlu insanlarından altı tanesinin eve tabutu dönüyor. Sabah belki çocukları uyanmadan, sabahın karanlığında onlara sarılıp öpmeden, koklamadan, evine ekmek getirmek için çıkan işçilerden altı tanesinin eve tabutu dönüyor arkadaşlar her gün. Bu şu anda sesimi duyan sen de olabilirsin. Annen olabilir, baban olabilir, kardeşin olabilir.
Yarattıkları sistem işte bu. Sırf patronlar iş güvenliği için daha fazla para harcamasınlar, oradan kıssınlar, cepleri şişsin, göbekleri şişsin, kasaları dolsun diye her gün altı işçi hayatını kaybediyor. Değerli arkadaşlar bakın bu hayatını kaybeden işçilerin yüzde doksan sekizi bir sendikaya üye olamıyor. Çünkü aynı bakanlık, çünkü aynı saray rejimi işçilerin örgütlenmesini engelliyor. Anayasal hakkını kullanmasını engelliyor. Diyor ki işçi örgütlenirse güçlü olur. Yalnız kalsın, tek başına kalsın. Onu düşük ücretle çalıştırayım. Onu günde on iki saat, on dört saat, on altı saat çalıştırayım. Daha fazla çalıştırayım. İki işçinin yapacağı işe iki maaş vereceğime bir işçiyi çok çalıştırırım, ona veririm. Bir maaş bana kalır diye bakıyor. İş güvenliği uzmanı için para harcayacağıma, orada işçinin sağlığına, iş güvenliğine uygun bir çalışma ortamı yaratacağıma onunla dolar alırım diyor. Kasama koyarım o parayı diyor. Bu da Çalışma Bakanı diye burada oturuyor işte. Bir de iş müfettişi sayılarını azaltıyorlar. Arkadaşlar bakın ilk sekiz ayda bin üç yüz elli dokuz işçi öldü bu memlekette ya. on üç yaşında çocuk işçi ölüyor. yetmiş beş yaşında işçi ölüyor bu memlekette. Ya ne diyeyim bilmiyorum ki, akıl, vicdan, insanlık. Ya bu sürdürülebilir bir şey mi ya? Resmen sınıf savaşı mı yaşanıyor ya? Resmen bir sınıf kırımı yaşanıyor memlekette. Defalarca söyledim, Allah belasını versin. İsrail Filistin'i bombalıyor. otuz bin, kırk bin, elli bin insan ölüyor değil mi? Bu iktidar döneminde bu kadar işçi öldü ya bu memlekette. Her gün bir haber. Yok maden göçtü, yok yangın çıktı. Arkadaşlar şu Dilovası'na bir baksanıza. Şişesini on bin liraya sattığı parfüm üretilen yerde daha on altı on yedi yaşında kız çocukları günde sekiz yüz liraya, üstelik yol yok, yemek yok, sigorta yok, yangın önlemi yok. Orada çalışıyorlar. Patronları kârı da kâr katıyor. Açıklıyor kârını. Geçen yıl bir milyon, bir sonraki yıl bir milyar. Kâra bak. Orada boğaz tokluğuna çalışan insanlar hayatını kaybetti. O patron bir milyar kazansın diye. Sürdürmek istedikleri sistem bu işte. Değiştirmek istediğimiz sistem bu. Yıkılmayı hak eden sistem bu.
Ya arkadaş, çocukken çalışıyorsun. Sigortanı yapmıyorlar. Çıraklık sigortanı yaptılarsa emeklilikten saymıyorlar. Yıllarca üç kuruşa, sefalet ücretlerine ömrünü veriyorsun ya. Bak, alın teri dökmekle kalmıyorsun. Alın terin yetmeyince kanını veriyorsun, canını veriyorsun. Sadece nefes alıp verebilmek için, ev kirası ödemek için, elektrik faturası ödemek için, su faturası ödemek için, çocuğuna okula giderken bir elma koyabilmek için. Bütün ömür boyunca çalışıyorsun. Ölmez sağ kalırsan emekli oluyorsun, bir de hakaret yiyorsun. Yok, emekliler çok para alıyorlarmış. Memlekette çok emekli varmış. O yüzden ekonomi bozukmuş. Beyefendiler açıklıyorlar. Bakın arkadaşlar, S G K'ya aktarılan kaynağın gayri safi yurt içi hasılaya oranını diyor ki her yıl düşüreceğim diyor bunu. Her yıl bu ülkede emekliye daha az para vereceğim diyor. Uzatmayacağım arkadaşlar. Memleketin hali ortada. Gerçekten kelimenin tam anlamıyla bir sınıf savaşı mı yaşıyoruz? Bir tarafta devleti ele geçirmiş. Başta sarayda, o bildiğimiz kaçak sarayda zevk-ü sefa içerisinde yaşayan bir azınlık var. Onların etrafına kümelenenler, onların yandaşları, onların besledikleri, onların bizim emeğimizi, alın terimizi akıttıkları, açık söylüyorum, gül gibi bir hayat yaşıyor. Bakın hepsinin yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Orada, burada, şurada, istedikleri her yerde eğleniyorlar, tatil yapıyorlar, mutlular, mesutlar, sağlıklılar. Öbür tarafta memleketin yüzde doksan dokuzu yarın ne olacağız sorusunu soruyor. Hepimiz, bakın hepimiz, ben inanıyorum benim sesimi duyan herkes geçen yıl çalıştığından daha çok çalışıyor. Ama geçen yıl yaşadığından daha kötü yaşıyor. Çünkü doymuyorlar arkadaşlar, doymuyorlar. Bu sermaye, bu zenginler ve o zenginlerin iktidarı doymak bilmiyorlar. Ve biz ömrümüzü onları doyurmakla geçiremeyiz. Geçirmeyeceğiz, bunu kabul etmiyoruz. Çoluğumuzun, çocuğumuzun, memleketin geleceği için bu asalaklara karşı birleşmek ve hep birlikte mücadele etmek zorundayız. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.